Tekrar başa döneyim de ne çok sevdiğim malzeme.
Yok, çay içerken söyle.
Buyurun çay.
Ne yapalım? Sağlık.
Oradan boşalttık.
Makine Kimya Endüstrisi Kurumumuza bağlı silah fabrikasıyla meslek liselerimizi buluşturduk. Çocuklarımız bu meslek lisesinde silah parçalarını üretiyorlar. Ee, çocuklarımız üretiyor, öğreniyor, üretiyor, çalışıyor ve kazanıyor. E, amacımız e, Sayın Milli Eğitim Bakanımızın e, mesleki eğitime verdiği önemin sonucu işte görüyorsunuz. Amacımız mesleki eğitime en büyük katkıyı e, bu şekilde üreterek e, sağlamak. E, çocuklarım adına, e, öğretmenlerim adına, e, gerçekten Türk eğitim sistemi adına Milli Eğitim Bakanımıza sonsuz teşekkür ediyorum. E, çocuklarımız burada e, ortalama günlük yedi yüz kadar e, el kundağı üretiyorlar. Çocuklarımız aynı zamanda kazanıyor. E, istihdama yönelik de e, Makine Kimya Endüstrisi Kurumumuzla Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğümüz arasında e, ön protokol çalışmaları başlatıldı. İnşallah bu çocuklarımızın e, mezun olduktan sonra istihdamına yönelik de çalışmalarımız hızla devam ediyor.
Sürekli bir tane boş kaldı. Ya bunlar soğuması önemli. Malzeme büzüşme yapıyor. Soğuk soğuk çıkar.
Bu zaten bizim test sürüşümüz. Onlar
Şu, şuna basarsanız yapmaya başlayacak.
Burası
Silah şu.
Merkezin müdürü geldi böyle bak. Ya dedim, bizimkiler bunları elektrik kesiyor, yapıyor. Hepsi.